Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle mega kutu açacağız ama öncelikle dört savaş kazanmamız lazım. Aslında üç savaş kazanmamız yetiyor arkadaşlar ama ben e, yıldızları kaçırmak istemiyorum. O yüzden dört tane maçı kazanmamız lazım. E, hadi o zaman başlayalım ve birlikte mega kutuyu açalım. Gerçekten açmak istiyorum. Öncelikle ayna savaşından başlayalım. Frank'le oynayacağız. Frank biraz sıkıntılı ama arkadaşlar artık. Çünkü artık Frank adam oldu. Yani biraz değiştirdiler karakteri. beş altı kademe yükseldi gibi bir şey oldu. Şu ortayı kıralım, rahat atalım. Ne dersiniz? Şu ortayı kıralım, rahat atalım kanka. Gol! Değil mi? Bitirdiler bizi şu. Abi hayır, atma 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 kanka, atma atma. Kanka. Olmadı. Diyorlar kanka. Kanka atma. Hayır atamazsın ki. Dondurdu anasını satayım. Tamam, aferin lan, tut onu tut. At onu, ben onu daha ileriye taşıyacağım, bekle sen. Hayır olmadı. Şu ortayı kırmak istiyorum ben. Abi adam öleceğim ya. Gol attı gol. Oha lan atıyor arkadaşlar. Vallahi bizim şansımız. Kurban olayım şansımız arkadaşlar. Abi dondum ya. Of. Çok çekişmeli gidiyor şu anda. Gol, gol oldu gol. Al. Oğlum sen nasıl gol tutuyorsun lan? Vallahi helal. Helal kanka helal. Kanka nasıl gol atamadı? Ama. Hadi lan. Olmadı. Şeyde kaldı. Arkadaşlar olmadı. Oğlum topu al topu. Neyse arkadaşlar iyi oynadılar. yirmi saniye kaldı. yirmi saniyede bir şey yapacağımızı hiç düşünmüyorum açıkçası ama. At kanka gol at. Gol at. Ve arkadaşlar maç beraber gitti. Aa uzatmalar var değil mi? Tamam ya. Uzatmalar varsa sıkıntı. <laughs> Çok iyiydi. Evet arkadaşlar sırada ise arkadaşlar bu maçımıza gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, umarım kazanabiliriz ya da ben biraz da olsa oynayabilmeyi başarırım. Brock'la başlıyoruz. Bull'la bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şaka mı? En iyi oynadığım yer olabilir şu an. Oha arkadaşlar şuna bakın. Yuh. Evet arkadaşlar az önce resmen çok iyi oynadım bence. Ee, hiç böyle oynayacağımı tahmin etmiyordum. Direkt Bull'a girdik resmen. Ee, şimdi arkadaşlar iki maçımızı da oynayalım. Ve hemen mega kutuyu açalım. Arkadaşlar bütün, bütün yıldızları toplamak istiyorum bu arada. Hepsini alacağım arkadaşlar. Bir tanesini bile kaçırmak istemiyorum yani. Ee, on tane mega kutu açacağız inşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni maçımıza giriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Gerçekten artık bunu kazanmak istiyorum. Hayır, Frank var karşı takımda. Dynamike var. Colt var. Gol arkadaşlar. A F K'sın sen. Hadi A F K ol. Uy, gol arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar o mükemmel ana geliyoruz. Ücretsiz. Hadi açalım. Açtık. dört geldi. Hayır. Hayır.
GARIBANIN SEVİNCİ üç saniye sürmedi. Boğazım bekliyorlar yola donlar.